Merhaba çocuklar, bugün size görsel algı ile ilgili bir etkinlik hazırladım. Burada görsel algıyı hem tamamlama hem de ayırt etme ile ilgili bir etkinlik. Ee, şimdi bunu birlikte yapacağız. Burada e, iki farklı gruplarımız var. Bu grupları isterseniz e, farklı bir şekilde de e, hazırlayabilirsiniz. Renklerini olsun, şekillerini olsun. Bu şekilde hazırladım ve birlikte yapmaya başlayalım. Devam ediyoruz. Ee, önemli olan buradaki hazırlanmış olan şablonun aynısını öteki tarafa da geçirmek ve e, aynı yerde olan çizgileri boyamak. Bunu yaparken çok dikkat ediyoruz. Aynı yerde olmasına. Etkinliğimizin amacı bu zaten. Evet, birinci bölümümüzü bitirdik. Bakıyoruz, inceliyoruz. Aynı şekilde olmuş. Şimdi ikinci parçamıza geçiyoruz ve aynı şekilde buraya da uyguluyoruz. Evet çocuklar, gördüğünüz gibi ben etkinliğimi tamamladım. Sizler de bunun aynısını uygulayabilirsiniz ya da farklı bir şekilde de kendinize göre hazırlayabilirsiniz. Size vereceğim tek bir önerim kendinize göre hazırlamanız, kendi yaratıcılığınızı kullanmanız ve kolaydan zora doğru seçmeniz. Ben burada kolaydan başladım gördüğünüz gibi. Daha sonra kendimce zorlaştırdım. Sizin de bunun gibi fotoğraf ve videolarınızı yapmanızı bekliyorum. Hepinizi çok öpüyorum. Hoşça kalın.